Ah.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sorun yok. Senden bir şey isteyecektim.
Buyur.
Birkaç gün sende kalabilir miyim? Kocam hastanede ölümle cebelleşiyor. Ne param var ne gidecek yerim.
Olur tabii, olur. Olur. Hadi sen o zaman yukarı çık, bir elini yüzünü yıka, dinlen. Ben de şuraları toparlayıp geleyim.
Alo.
Alo Zeynep. Şule burada.
Ne? Neden gelmiş?
Bilmiyorum, gidecek yeri yok. Yaralı falan, benden rica edince ben de bir şey diyemedim.
Anladım. Turna ile ilgili bir şey sordu mu?
Yok yok, hayır, hiçbir şey sormadı. Hem böyle gözümün önünde olması da iyi. Siz de buralara gelmeyin.
Tamam. Teşekkür ederim aradığınız için. Alo Müyesser Hanım.
Zeynep Hanım merhaba. Turna'nın devamsızlığıyla ilgili görüşmemiz lazım.
Tabii. Yalnız bugün pek müsait değilim ben.
Bugün görüşürsek iyi olur. Kısa da olsa zaman ayırırsanız sevinirim.
Tabii. Bir saat oradayım o zaman.
Bekliyorum, iyi günler.
Görüşmek üzere.
Bugün Serap Hanım geldi.
Aa, inanmıyorum. Beni de aradı. Görüşmek istiyor.
Öyle mi?
Evet. Ya ne oldu ki birdenbire? <laughs> Ya beni hiç sevmeyen eski kayınvalidem arayıp görüşmek istiyor. Annemi ziyarete geliyor. Hayret.
Canım görüşmek istiyorsa muhakkak git. Bakarsın her şey değişir.
Yok. Değişmez. Artık kalbimde Mert'e yer yok. Beni o kadar kırdı ki.
Alo. Evet. Yarım saat sonra orada olurum.
Turnacığım benim çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun anne?
Anneannenle buluşacağım.
Ben de seninle geleyim. Ya polisler bir daha oraya gelirse?
Korkmana gerek yok. Eve gitmiyorum, dışarıda buluşacağım. Ben bir saate dönerim. Sen ben gelene kadar Tombik'le ve teyzenle oturursun değil mi? Bir şey soracağım sana. Sen hiç Tombik'in resmini yaptın mı? Ben gelene kadar yaparsın belki. Buraya da bir öpücük alayım. Gidiyorum ben.
Görüşürüz.
Geldiğin için teşekkür ederim anne. Fazla vaktini almayacağım.
Sabah sorguya gittin mi?
Evet, gittim.
Bunun için mi görüşmek istedin benimle?
Hayır. Bu konuyla ilgili daha fazla canını sıkmak istemiyorum.
Bunun için çok geç Zeynep. Polisler kapımıza kadar gelip seni götürmeye kalktı.
Haklısın. Seni de kızları da bu işe karıştırmamalıydım.
Duru sende mi? Sabah aradım açmadı.
Ben de. Benim yüzümden siz de gerildiniz. Yarın söyleyeceğim eve dönmesini.
Peki sorgu için değil senin için görüşmek istedim benimle. Nedir bu?
Sapanca'daki evin parası.
Ne bu Zeynep? Ben parayı geri mi istedim senden? Mevzu para mı?
Hayır anne biliyorum ama lütfen kabul et. Kullanamam ben bu parayı. Umarım evi de geri alabilirsin. Yani bu mümkün mü bilmiyorum ama belki bulursun bir yolunu. Babamın anısına. Oranın ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. Paranın bir kısmı eksik ama. Benim kalkmam lazım. Hoşça kal anne.
Turna. Turna? Yok. Turna. Bir tane. Ne oldu kalk? Acıyor mu? Kalk kalk otur.
Acımıyor anneciğim.
Ne alacaksan bize söyleseydin bir tane.
Ben size sürpriz kahvaltı hazırlıyordum da. Tabure kaydı.
Ay, bir tane.
Ben eskiden hep yapıyorum ki.
Ay, canım benim ya. Bir yerin acıyor mu? Bakayım bir kolun mu? Bakacağım bir koluna bakayım. Aç bir. Kalk. Galiba kırıldı kolun bir tane.
Anne.
Hastaneye gidiyoruz.
Kırık yok ki. Acımıyor anne. Acımıyor anne. Kırık yok.
Nereden bileceksin kırık olup olmadığını bir tane?
Anne acıyor.
Şimdi acımıyor belki ama sonra acır.
Anne.
Gel.
Ah.
Aa, yok o kolunu sokma bunu sok. Gel.
Sarp, sabah sabah ne işin var burada?
Haberi gördünüz mü?
İnanmıyorum. Abla. Şimdi hastaneye gidersek Turna'yı tanıyabilirler abla.
Anne, hastaneye gitmeyelim. Canım acımıyor.
Abla, hastaneye gitsek de Turna'nın kimliği de yok.
Haklısın. Ben ne yapacağım böyle acısı varken nasıl bekleyeceğim?
Günaydın. Erkencisiniz hayrola?
Hayır mı şer mi pek bilemedim. Rahatsız etmek istemezdim ama görünce dayanamadım getirdim. Sizin ufaklığa ne kadar da benziyor değil mi? İsmi Melek Akçay ama yüzü tıpkı sizinki.
Gönül abla, ağrı kesici var mı?
Günaydın efendim. Sizde de bugünlerde gelip giden de hiç kesilmiyor maşallah. İsmi ben gideyim. Rahatsızlık vermek istemezdim ama gazeteyi görünce dayanamayıp getirdim.
Ne o? Ne var gazetede?
Ne geldi böyle başınıza be kızım?
Oldu bir şeyler işte. Mermiler havada uçuştu. Canımızı zor kurtardık. Cengiz komada. Melek de bulamadım onu. Ama polis arıyor her yerde. Sanki yer yarıldı içine girdi. Yok yani yok. Belki de bizi vuran adamlar kaçırmıştır onu.
Anladım. Geçmiş olsun. Ben ilaca bakacaktım.
Bir de bir şey isteyeceğim.
Söyle canım.
Para alabilir miyim senden? Cengiz'e gideceğim de.
Aha, bakayım.
Ne kadar verebilirsen zaten borç biliyorsun. Evet. Ben gündüzleri Cengiz'i ziyarete giderim. Akşam dönerim yine.
Tamam.
Sağ ol.
Alo. Zeynep. Turna'nın gazetede fotoğrafı var, gördünüz mü?
Evet, gördük biz de. Ama şu an bir problemimiz daha var. Turna düştü ve kolunu incitti. Hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Aa, ben geliyorum hemen o zaman. Bak şey yap, sen şeyi hazır et. Bir böyle sopa ya da bir cetvel varsa ben gelince çocuğun kolunu sabitleyeyim. En azından hastaneye kadar idare eder.
Tamam, ben bir bakayım, hallederim. Görüşürüz.
Tamam, hemen geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Soğuk oldu anne.
Tamam bir tanem, şöyle kaldırayım biraz. Geliyorum ben şimdi.
Abla nereye?
Bir iki tahta parçası ayarlayacağım.
Tamam.
Soğuk oldu bu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Daha 1, 2, 3. Biliyorum bir tanem çok soğuk ama çok iyi gelecek. Söz veriyorum sana. Nereden çıktı bu haber ya? Tam da sırası.
Tirajı da yüksek bir gazete. Herkes görmüştür.
Annem arıyor.
Açma istersen.
Açmam lazım. Akşam da aradı. Sen şunu alır mısın be?
Aldım.
Efendim anne.
Duru niye açmıyorsun telefonunu? Neredesin sen? Hala orada mısın?
Evet.
Hemen eve geliyorsun.
Anne, gelemem. Turna'nın kolu incindi. Ablamın yanında olmam lazım. Zaten gazetede Turna'nın haberini yapmışlar. Hastaneye de gidemiyoruz.
Duru. Bir dakika bile o evde durmanı istemiyorum. Duydun mu beni? Hemen eve gelmeni istiyorum o kadar. Yoksa ben gelip seni almasını bilirim oradan.
Anne ama ya. Abla. Benim hemen eve gitmem lazım. Annem çağırıyor. Eğer şimdi gitmezsen buraya geleceğini söyledi. Biliyorsun dediğini yapar. Çok sinirli.
Tamam canım, sen git, merak etme. Gönül Hanım da gelecek zaten. Sağ ol Sarp.
Rica ederim.
Teyzeciğim, benim şimdi gitmem gerekiyor. Sen çok güçlü bir kızsın. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Sarp, beni eve bırakır mısın?
Ne oldu ki?
Sonra konuşuruz, gel.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz abla.
Nasıl oldu bir tanem? Kaldırayım mı biraz? 5'e kadar sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar koyuyorum.
Uyan Cengiz. Ne olur uyan. O kadar yalnızım ki. Hatırlıyor musun tatile gittiğimiz zamanı? Hani ben otelin yolunu kaybetmiştim. O kadar korkmuştum ki. Orada tek başıma. Sensiz kalmaktan. Bu dünyada yapayalnız kalmaktan. Şimdi daha çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Lütfen uyan. Sen benim her şeyimsin. Sen benim ailemsin. Beni sensiz bırakma, olur mu?